Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Böyle olduğunuzu ümit ediyorum. Bugün tekrar yeni bir açılım yapacağım sizler için arkadaşlar ve bu açılımda da aklınızdaki kişi size ne söylemek istiyor? Bununla ilgili bir açılım olacak. Bakalım şu anda karşınızda olsaydı bu kişi size duygularına dair, düşüncelerine dair neler söylemek istermiş? Hep birlikte bunlara bakacağız arkadaşlar. Şimdi aklınızdaki kişiye şöyle güzelce bir yoğunlaşın lütfen. Onunla ilgili güzel bir an, güzel bir cümle. Bunlara odaklanın ve ben o kişiden şu anda tam da sıcağı sıcağına anın enerjisinde bir cümle seçmek istiyorum. Bakalım size ne söylemek istiyor? Evet, şöyle söylüyor arkadaşlar. Beni hala sevdiğini hissediyorum diyor. Evet. Böyle diyen bir aklınızdaki kişi var. Peki günün romantik mesajını da alalım. Bakalım bugün duymanız gereken mesaj ne olacak? Sevmek senin için güvenlidir dedi arkadaşlar ve şöyle söylüyor. Enerjilerin en yükseği sevgiyi alıp vermek için kalbini aç. Enerjilerin en yükseği sevgiyi alıp vermek için kalbini aç. Sevmek senin için güvenlidir. Evet, bugünün mesajı da bu yöndeydi. Peki şimdi aklınızdaki kişinin şu anda anlık enerjisine bir bakalım arkadaşlar. Enerjiye baktıktan sonra da dediğim gibi şu anda karşınızda olsaydı size ne söyleyecekti? Bunlara da bakacağım. Önce şunu soralım. Beni dinleyen kişinin aklındaki kişi tam da şu anda nasıl bir enerji durumun var? Kendini nasıl hissediyorsun? Biraz bahset bakalım. Evet, mantığımı devreye soktum diyor. Mantık devrede. Organizasyon yapmaya çalışıyorum ve şu anda daha önceden alamadığım sorumlulukları alma niyetindeyim diyor arkadaşlar. Burada kişide aynı zamanda bir disiplin söz konusu. Yani örgütlenmek adına, daha doğrusu organizasyon yapabilmek adına, kendi içinde hayatını düzenleme adına böyle bir durum içinde daha çok mantık çalıştırdığı, disiplinli olduğu, lider olduğu, kendini öne çıkardığı bir durumu var. Yani iş yerinde kendini çok, çok daha fazla gösteriyor olabilir. Ya da ailevi konularda sizinle olan diyaloglarında kendisini çok ön planda göstermeye çalışıyor olabilir. Mantığımı ön planda tutmalıyım dediği bir durumu söz konusu arkadaşlar.
Onun dışında bu kişi şu anda bir veya daha fazla işte çalışıyor olabilir. Ailesinin geçimini sağlayabilmek, ekonomisini düzeltebilmek adına birden fazla işte çalışıyor olabilir. Ve bu birazcık dengeleri bozmuş gibi gözüküyor. Çünkü diyor ki çok fazla çalışmak gerçekten beni çok yoruyor. Birazcık hayatıma eğlence katmak, belki bir oranda rahatlamak istiyorum. Ama şu anki önceliğim bütçemi dengelemek dediği bir durumu var arkadaşlar. Onun dışında şu anda kendini ve inançlarını savunma pozisyonunda, kendine güvenme pozisyonu var aynı zamanda. Ve diyor ki kendime ve inançlarımı savunmalıyım. Bugüne kadar bir şeylerde çok pasif davrandım belki. Ama bundan sonra atacağım adımlarda, yapacağım seçimlerde ve kendimi savunurken çok daha akıllıca davranacağım diyor. Yani bu kişide mantık ve akıl duygusu çok daha öne çıkmış arkadaşlar. Birazcık tek başına vakit geçirmeyi seviyor gibi bu aralar. Diyor ki böyle anlar hoşuma gidiyor. Çünkü biraz da böyle spiritüel konulara karşı ilgim fazlalaştı. Kendimi keşfetmeye çalışıyorum. Kendi yoluma bakmaya çalışıyorum dediği bir durumu var. Bunun dışında arkadaşlar objektif ve tarafsız olma niyetinde, anın enerjisinde sizinle yaşadığı diyaloglara ya da diğer hayatındaki farklı olaylara karşı tarafsız ve objektif davranma niyetinde. Bu şekilde olursa olayları tüm yönüyle görürsem gerçekten net bir bakış açısı kazanmış olacağım diyor. Ve harekete geçme zamanı diyor arkadaşlar. Şu anda bu kişi bolluk ve refah enerjisine geçebilmek adına çok fazla çalışıyor. Dediğim gibi birden fazla işte çalışıyor olabilir. Bu da onun dengesini, uyku düzenini bozuyor olabilir. Bu şekilde bir durumu söz konusu şu anda. Peki enerjin bu yöndeydi. O halde şunu sormak istiyorum sana. Beni dinleyen kişi ile ilgili olarak şu anda bu kişi karşında olsaydı ona neler söylemek isterdin? Biraz da bunlardan bahset bakalım. Öncelikle düşüncelerinden bahset. Beni dinleyen kişinin aklındaki kişi. Bu kişi karşında olsaydı ona hangi düşüncelerinden bahsetmek isterdin? Söyle bakalım. Hangi düşüncelerinden bahsetmek isterdin? Evet, bir bakalım. Şimdi arkadaşlar size bahsetmek istediği düşünceler şunlar. Sizinle bir araya gelme konusunda çatışma içine girmiş. Sizinle adım atma konusunda çatışmaya girmiş ve araya bir diğer insan karışmış. Bakın burada bunu itiraf ediyor. Diyor ki düşüncelerim şurada karşında olsaydım sana söyleyeceğim şeyler şunlar. Bir şeylerin önüne geçen, bir şeyleri engelleyen daima ben oldum.
Muhakeme ettiğim zaman ki şu anda yoğun bir şekilde bir muhakeme dönemi içinde arkadaşlar. Fakat muhakeme ettiği zamanlarda evet kendim engel olduğum bir şeyleri diyor ama bir yandan da sanki kendini savunuyor gibi. Yani sen de bu olayların bu şekilde olmasına sebep oldun ve bundan dolayı da ben biliyorum bir şeyler kötüye gitti diyor. Yani burada kişi kendisinin araya bir başka insanı soktuğunun ve bundan dolayı sizin onunla evlilik gibi, ciddi ilişki gibi bir ilişkiye gidemediğinizi, yarı yolda bu durumdan döndüğünüzü biliyor. Fakat diyor ki bir yandan da bu duruma gelmemizin sebebi aslında senden de kaynaklanıyordu. Ben muhakeme ettiğimde, düşündüğümde bu sonuca varıyorum diyor. Şu anda gerçek bir mahkeme durumu da olabilir arkadaşlar. Sizin aranızda da olabilir. Eğer aranızda böyle bir mahkeme durumu varsa kişi şu anda buna direniyor ya da bu durumla ilgili mücadele ediyor gibi ya da kendisi bir mahkemeye verme durumu içindeyse şu anda buna aynı şekilde kendi içinde çatışıyor. Acaba yapmalı mıyım, yapmamalı mıyım, böyle bir seçim yapmalı mıyım şeklinde. Böyle yoğun bir muhakemesi var. Ve açıkçası şunu söylemeye çalışıyormuş size. Sizinle yaptığı başlangıç ya da yapmak istediği başlangıç aslında onu çok zorlayan bir süreç arkadaşlar. Yani diyor ki belki seninle bir şeyleri sıfırlamak istiyorum, evet. Önünü arkasını düşünmeden çok daha cesur adımlarla ilerlemek istiyorum belki ama bu şu anda benim yapabileceğim bir şey değil diyor. Yani şartlarından dolayı ama en çok da burada kendini sabote eden biri vardır. Bu kişi en çok da kendi baskın özelliklerinden dolayı ve tabii ki de araya giren bir diğer üçüncü kişiden dolayı şu anda seninle ilişkimiz ilerleyemez. Çünkü o adımı atacak, o yeni sayfayı açacak gücü kendimde bulamıyorum şeklinde düşünmekte. Ve onun dışında sizi suçladığı diğer bir sebep de arkadaşlar, bakın çok keskin ve sert sözler söylüyor oluşunuz. Bundan dolayı aramızda sahiplenme güdüsüyle ilgili bazı sorunlar ortaya çıktı. Senin bu sert tavırlarından dolayı ben sana ilgimi alakamı gösteremedim. Belki de bundan dolayı bir başka insana gidip onunla tamamlanmak, onunla mutlu olmak durumunu seçtim şeklinde söylüyor. Ve sizin onu gerçek anlamda sahiplenmediğinizi arkadaşlar, bu söylediğiniz sözlerle onu dışladığınızı ve bu şekilde kendini kötü hissettiğini söyleyen bir aklınızdaki kişi var. Sizi kendisinden üstün görmesi de bunda etken olmuş. Sen diyor benden çok daha üstünsün, çok daha donanımlısın. Aslında benim için bir fırsattın. Yani belki ben bunu değerlendiremedim. Belki senin o tavırlarından, o gerginlikten, huzursuzluktan kaçabilmek adına bir başka kişiye gittim ve onunla mutluluğu seçtim. Onunla mutluluğa adım attım. Ama biliyorum ki sen benim için bir şanssın ama ben bu şansı kaybettim diyor. Şu anda yoğun bir şekilde muhakeme ediyor. Aslında muhakeme etmek, düşünmek de istemiyor. Çünkü diyor ki seninle tekrar bir başlangıç benim için şu an için çok zor, çok zor. Biliyorum dediği bir durumu var arkadaşlar. Peki o zaman şimdi duygularına bir bakalım.
Beni dinleyen kişinin aklındaki kişi, madem düşüncelerin bu yöndeydi, araya bir başka kişi girdi diyorsun ve böyle bir durum açığa çıktı diyorsun. O halde bu kişiye karşı duygular neler? Yani karşısında olsaydın duygularınla ilgili ne açıklardın? Sevgi mi, nefret mi, öfke mi, pişmanlık mı? Duygusal anlamda bu kişiye ne söylerdin? Bakın yine muhakeme kartını verdi arkadaşlar. Aziz, Joker, Kupa onlusu, Kupa prensi, Denge, Değnek dokuzlusu, Tılsım sekizlisi, Kupa kraliçesi ve Tılsım asını verdi. Şimdi duygusal anlamda arkadaşlar şunu söylüyor. Duygusal anlamda kendini dengeleyemediğini söylemek ister size. Yani çok yoğun düşünüyorum ve bu yoğun düşünmek aslında benim istediğim bir şey değil. Ve bu yüzden de dengede kalmakta zorlanıyorum. Belki bir şeyleri düzeltme niyetine geliyorum ama ne yazık ki bu benim için mümkün olmuyor diyor. Çok fazla muhakeme ediyor. Çok fazla duruma takılmış durumda. Ve onun dışında gerçek bir mahkeme varsa arkadaşlar, bu mahkeme olayı da gerçekten onun uykularını kaçırıyor. Ve bu da benim dengede kalmamama sebep oluyor. Tüm dengelerim alt üst oldu dediği bir durumu var. Onun dışında bu kişi, aklınızdaki kişi evli, çocuk sahibi biri olabilir ya da evlenip ayrılmış çocuğu olan biri olabilir arkadaşlar. Bununla ilgili bazı sınırları var. Yani diyor ki benim duygusal anlamda eşimle, çocuğumla ilgili bir takım sorumluluklarım var. Ve ben bu sorumluluklarımı yerine getirmek zorundayım ve bu yüzden de onlarla ilgili alanları korumak istiyorum diyor. Yani bu alanları size açmaktansa saklanmayı, gardını almayı, bu konular açıldığında bunların üstünü kapatmayı da istiyor olabilir arkadaşlar. Eğer bu şekilde çocuk sahibi biri değilse, Aziz çocuk sahibi olmayı çok arzu eden biridir aslında. Burada sanki bu konuyla ilgili bir çekincesi var. Yani sizinle bir arada olmak, çocuk sahibi olmak, bir aile kurmak, biraz böyle kendini savunma pozisyonu içinde. Ve tabii ki Aziz'in çok sert kuralları ve çok sert bir kabuğu da vardır aynı zamanda. Toplum normlarına uygun hareket eder ve dur der, hayırları çok olan biridir. İşte değnek dokuzlusuyla birlikte size bu şekilde bir dur dediği bir nokta var aslında duygusal anlamda. Yani tamam, dengelenmeyi ben de istiyorum belki ama çok fazla düşünüyorum ve bu düşüncelerim sonunda hiçbir şekilde kendimi dengeleyemiyorum. Dengeleyemediğim gibi seni öteliyorum ve sana dur diyorum. Çok sert davranıyorum şeklinde kendi öz eleştirisini aslında yapıyor arkadaşlar. Bir yandan duygusal anlamda yani bir şeyleri toplama niyeti var. Yani çok duygusal anlarında bir şeyleri toplasam keşke, keşke bu kadar çok muhakeme etmesem, biraz daha düşünmeden, taşınmadan, plansız programsız hareket etsem ne olur ki dediği durumları da yok değil duygusal anlamda. Ama buna kendini kaptırmıyor dediğim gibi.
Ve onun dışında sizin gerçekten çok duygusal, fedakar, anaç bir kadın olduğunuzu söyler. Ve der ki senin bu duygusallığın aslında benim bir şeylere çok sıcak bakmama sebep oldu. Yani gerçek anlamda bir evlilik için, çocuk sahibi olmak için kendimi aslında hani istiyordum. Böyle bir şeyler kendimde istiyordum. Ama gel gelelim, gel gelelim. Benim attığım adımlar, benim hareketlerim, benim duygusal tepkilerim sana hiçbir şekilde yeterli olmadı. Ve şu anda bu kişi arkadaşlar açıkçası size bir adım atabilmek adına, duygusal bir sunum yapabilmek adına sanki hani yani kendi adım atmak yerine sanki birazcık böyle sistemden bir şeyler bekliyor gibi. Yani bir fırsat geçerse ya da hayatımızın bundan sonraki dönemlerinde bu şekilde bir fırsat olursa yakalarsak hani tekrar bir değerlendirme durumları olabilir diyor. Çünkü sizin duygularınıza çok güveniyor. Aslında kendisinin o sert yapısını yumuşatacak tarzda, belki de onun karşı çıktığı pek çok şeye onu güdüleyecek, yöneltecek tarzda biri olduğunuzu söylüyor. Ama diyor ki yani benim attığım ufak adımlar yeterli değil duygusal anlamda. Kaldı ki bir üçüncü kişi olayını çıkarmıştı zaten düşüncelerinde biliyorsunuz. Dolayısıyla bu kişi çok daha büyük bir fırsat gelmesini bekliyor. Hatta bir takım olayların sonlanmasını bekliyor ki bu olaylar sonrasında belki bir denge olabilir şeklinde söylüyor ama sizden çok emin arkadaşlar. Peki o zaman şunu sormak istiyorum arkadaşlar aklınızdaki kişiye. Peki geleceğe dair bu kişiyle ilgili neler düşünüyorsun? Biraz da bunları söyler misin? Eğer bu kişi karşında olsaydı geleceğe yönelik senin hayatında nerede olurdu? Birazcık bu konuda bilgi verir misin? Evet, gelecek dönemlerde bu kişiyle diyaloğun ne şekilde ilerler? Bir söyle bakalım. Gelecek dönemlerde arkadaşlar aslında bu kişi size yaklaşabilmek adına bir şeyler arasında kararsız kalacak. Yani özellikle de sizinle haberleşmek, sizinle konuşmak, size nasıl yaklaşabilirim, ne yapabilirim şeklinde düşünecek. Ama bunu yaparken de size gelirken çok dürüst geleceğini düşünmüyorum. Yine ne bileyim sizden faydalanmak, sizden bir şeyler elde etmek ve bu ilişkiyi yine kendi lehine çevirebilmek adına bir adım olacak gibi geliyor bana. Zaten çok uzun süren bir süreç sonunda, yani kararsızlık döneminden sonra bir adım olacak. Ve bunu yaptığı zaman da dediğim gibi hani kendi gibi olmadan, dürüst olmadan gelecek gibi gözüküyor. Ve gelecek dönemlerde arkadaşlar Bu kişiyle aranızda sizin vazgeçmenizden kaynaklanan, sizin gitmenizden kaynaklanan bir ayrılık olacak gibi gözüküyor. Ve bu kişi gerçekten sizin arkanızdan baka kalacak. Yani hani sizi bir kupa kraliçesi olarak görüyordu ya arkadaşlar. Yani bu sefer diyecek ki evet gerçekten benden vazgeçti şeklinde arkanızdan bakacak ve bu uzun bir bekleyiş olacak. Yani ve bu bekleyişin ardından aslında bir yandan da diyecek ki uzun vadede neler yapabilirim, nasıl onu geriye döndürebilirim? Yani bu kişi sizi döndürebilmek adına arkadaşlar düşünecek, aslında sizin peşinizi bırakacak değil, bırakmayacak. Ve sizinle iletişime geçmek adına ve belki de bir kısmınız için size bir evlilik teklif etmek ya da o beklediğiniz ciddi ilişkiyi sunabilmek adına çok keskin bir karar da alabilir. Ama size ilk geldiğinde dürüst bir şekilde gelmeyecek arkadaşlar. Yine bir şeylerden faydalanmak, çıkar elde etmek amacıyla gelecek. Ama sonrasında arada geçen diyaloglardan sonra artık sizin de istediğiniz o ciddi ilişkiden dolayı bu kişinin size net bir teklife geleceğini söyleyebilirim. Ve onun dışında ilerleyen dönemlerde bu kişi işiyle ilgili, kendi özel hayatıyla ilgili, çok fazla fikir değiştirdiği durumlarla ilgili netleşme yaşayacak gibi gözüküyor. Ve bunlarla ilgili büyük bir fırsat gelecek kişinin ayağına, özellikle maddi anlamda büyük bir kazanç sağlayacak. Beklediği bir yerden para gelebilir, çok iyi bir işe girebilir ve yüksek paralar kazanabilir arkadaşlar. Bu tarzda bir durum içinde olacak. Ve açıkçası bunu da sizinle hani paylaşmak isteyecek. Burada bir para alışverişi olabilir, maddi anlamda birbirinize destek olduğunuz bir iş açığa çıkabilir. Ama dediğim gibi şöyle de bir durum vardır tabii, hem değnek prensinde hem de değnek kralı çıkmış. Kişinin özgürlük duygusu ve kendi hayatına dair başarmak istedikleri biraz daha öne çıkacak gibi. Yani burada kişi her ne kadar size güzel bir teklifte bulunsa da yine de sanki kendi özgürlüğünü peşinde bırakmayacak gibi, biraz daha böyle başına buyruk, işte ben nasıl istersem o şekilde gider. Özgürlük havasında ilerleyen bir ilişki size vaat edebilir arkadaşlar. Gelecek dönemlerde de bu şekilde çıktı. Peki Rumi'den de bir mesaj alalım ve tamamlayalım açılımımızı. Rumi, böyle biri için ve onu düşünen, beni dinleyen kişi için en uygun mesaj ne olur? En uygun mesaj ne olur? Kadehlerin ikilisi dedi arkadaşlar. Aşk göklerin sadece bir köpük tabakası olduğu sınırsız bir okyanustur. Evet. Kadehlerin ikilisi kupa ikilisine denk gelmektedir. Yani burada ruh eşi bağlantısı vardır arkadaşlar. Demek ki bugünkü mesajınız budur sizin. Aslında dengede giden bir ilişki sağlayabilirsiniz. Hiçbir duyguda aşırıya kaçmadan, Ve daha sade, daha böyle mantıkla ilerleyen bir ilişki belki de sizin için mümkün olabilir. Belki de o insan sizin ruh eşinizdir. Kim bilebilir ki? Evet. Peki tüm olumlu olanları aldık, kabul ettik ve çok şükür öyle de oldu diyelim. Bize uymayanları yine sevgili evrene iade edelim arkadaşlar. Bugün de benimle birlikte olduğunuz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın sevgiler.